Arkadaşlar selamlar. Sizlere bu videoda Akbank'ta parite işlemi nasıl yapılır? Örnek verelim, Euro dolar paritesi işlemi nasıl yapılır? Bunu anlatmaya çalışacağım en sade şekliyle. Mobil uygulamaya giriş yaptıktan sonra sayfanızı en aşağıya indirin. Ardından döviz hesaplayıcı kısmına gelin. Buraya kadar geldiniz mi? Tamamdır. Şimdi ne yapalım? Elimizdeki dolarları Euro'ya geçirelim. Burada arkadaşlar gördüğünüz üzere satılan döviz kısmına doları geçirmemiz lazım. Ne yapacağız? Buradaki oklarla doları yukarıya alacağız. Tamam. Aşağıya ise alınan kısma biz Euro dolar paritesinde işlem yapacağımız için Euro kısmını getirdim. Şimdi ne kadar dolar satmak istiyorsam, lütfen arkadaşlar bu videoyu sonuna kadar izleyin. İlk defa bu işlemleri yapıyorsanız hani kafanız karışmasın. Burada ne kadar dolar satmak istiyorsam onu gireceğim arkadaşlar. Mesela 10 dolar, benim o kadarım yok da örnek olsun, 5 dolar satmak istiyorum. Ardından aşağıya bakıyorum. 5 dolarım karşılığında 4 euro 66 sent alabiliyorum. Tamam. Euro alıyorum kısmına tıkladım. Tıkladıktan sonra önüme bu sayfa açıldı. Tekrardan kontrol ediyorum. 5 euro satıyorum. Yerine 4.65 euro alıyorum. 4 euro 65 sent. Gönderen, ben bu kısımları kapatıyorum, belki görünmeyebilir. Aşağıda gönderen kısmı var arkadaşlar. Buraya dolar hesabımızı seçmemiz gerekmekte. Hemen dolar hesabımı seçiyorum. Dolar hesabımı seçtim. Ardından euro al kısmına tekrardan tıklıyorum aşağıdan ve bu sayfada kontrol ediyorum. İşlem türü euro alım, satılan tutar 5 dolar, alınan tutar 4 euro 66 sent. Aşağıda gönderen hesaplar tamam. Onaylıyorum'a tıklıyorum arkadaşlar. Kambiyo vergisi sorusu soracak. Bu kadar kambiyo vergisi veriyorsunuz. Onaylıyor musunuz diyecek tekrardan. Siz onaylıyorum derseniz başarılı bir şekilde elinizdeki dolarları euroya geçirmiş olursunuz. Şimdi gelelim, mesela geçtik, euroya geçtik. Daha sonra bu işlemden kar ettik. Nasıl tekrardan dolara geçeceğiz? Onu da sizlere göstereyim hemen. Şimdi tekrar bu sayfaya geldim. Burada bu sefer satılan döviz kısmına euro işaretlemem gerekmekte. Aşağıda alınan döviz kısmında da dolar. Gördüğünüz gibi zaten o sabitti daha demin. Hiç değiştirmiyoruz. Buraya ben ne kadar euro satmak istiyorsam onu gireceğim. Mesela daha demin 4 euro 65 cent almıştık ya. Pardon, yanlış yazdım. Şimdi o tutarı tekrar yazdım. Bakın aşağıya da alınan döviz kıymetli maden kısmında da 4 dolar 95 cent olduğunu gördünüz. Şu an işlemimiz kârda olmadığı için yerine tabii 5 doların üzerinde alamıyoruz arkadaşlar. Yani özetle satılan kısmı arkadaşlar euroyu yazdık. Ne kadar euro satmak istediğimizi yazdık. Aşağıya alınan kısma da doları getirdik. Zaten dolar aşağıda sabitti. Şimdi dolar alıyorum kısmı, USD alıyorum kısmına tıklıyorum arkadaşlar. Sayfamı kontrol ediyorum ve aşağıdan alıcı hesabı girmem gerekmekte. Onu da şimdi giriyorum hemen. Evet.
Alıcı hesabı da seçtim arkadaşlar. Şimdi USD alıyorum kısmıyla devam ediyorum. Daha sonra burada kontrollerimi sağlıyorum. Ardından da onaylıyorum'a tıklıyorum ve başarılı bir şekilde arkadaşlar parite işlemimi tamamlamış oluyorum. İşte bu şekilde dolardan euroya geçip daha sonra da eurodan dolara geçebilirsiniz. Aklınıza takılan sorular varsa bana aşağıdan yazmayı unutmayın. Ben elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışacağım. Videolarımı da yararlı buluyorsanız beğenirseniz sevinirim.